Nasıl ya? Banka kredilerimiz dışında bizim hiç nakdimiz kalmadı yani.
Zırla bir de istersen bebek gibi.
Babam böyle yanlış bir işi nasıl yapabilir ya? Annemin bankada dünya kadar parası var. Ya bayağı bayağı var. Ondan isteyelim.
Anneye babasından miras kaldı o. Hem bizi kurtarmaya yetmez zaten. Bir dünya mal, mülk, bir o kadar da arazim var. O kadar da ölmedik. Ama elden çıkarmamıza gerek kalmadı. Zaten satışa çıkarsaydık bir sürü laf söz olacaktı, içime sinmeyecekti.
Dede bu aklamasyon işleri. Yani bir de Vural'la. Yani çok tekin değil. Ateş abim duyarsa.
Aklını kullan, duymasın. Sen önüne ne rapor hazırlarsan onu görecek. O kadar. Benim yerime geçmek ister misin?
Ne?
Duydun işte. Hı?
Dede ben evin en küçüğüyüm yani.
Yaman çok fevri. Ayakta kalmak için de çok dürüst. Ateş abin sert, kararlı, kuralcı, tavizsiz. Benimle uğraşırken bana benzedi gitti. Benim en kötü taraflarımı almış. Ne kadarın farkında bilmiyorum. Görüyorum ki sen en güzel huyumu almışsın. Manevra kabiliyeti. Hiçbir zaman yıkılmazsın. Daima ayakta kalırsın.
Sağ ol dede.
Bak, ben de evimin en küçüğüydüm. Ama şimdi görüyorsun, her şeyin başında ben varım. Ne diyorsun? Ailemizi güçlendirmek için benimle misin küçük şeytan? Hı?
Ailem için her şeyi yaparım ben.
Aferin evlat. Aferin. Bekir aşağıda seni bekliyor. Parayı birinci elden ondan alacaksın. Sonra da üretim hazırlıklarına başlayacağız. Aferin. Hadi göreyim seni.